Burayı hem
Hemen burada depremzedelerimizi karşılıyoruz.
Tamam.
İkramımız, şekerimiz.
Nereden geldiniz? Urfa'dan. Urfa'dan. Yıkıldı mı evde? Yok. Burada kime geldiniz? Bir yakınınız var mı?
Bize geldi. Bu babam
Ha ben. Ha tamam. Baban sana geldi. Tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bir ölen falan var mı yakınlarınızda?
Yok.
Yok. İyi. Ha aileniz Gaziantep'ten geldiniz.
Gaziantep'ten,
Merkezden mi?
Şahin Bey'den.
Şahin Bey'den geldim. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Burada bütün arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bütün hep kaydınızı alacak, bütün ihtiyaçlarınızı inşallah karşılayacağız. Hiç merak etmeyin. Yani canlıysa ona çok şükredelim. Bundan sonraki daha kolay. Sizi barındırma, buradaki ihtiyaçlar elimizden ne gelirse yapacağız. Allah bir daha göstermesin.
Cümlemize.
Zor tabii.
Cümlemize ümmet ümmete göstermesin.
Amin. Amin. Hadi Allah'a emanet. Kurumlardan gerekirse. Rakamları veririz. Tamam.
Buyurun.
Değerli basın mensupları, hepinizin bildiği gibi yıkıcı etkileri olan maalesef bütün milletimizi ve ülkemizde yaşayan bütün herkesi çok derinden etkileyen, hakikaten yüreğimizi dağlayan, çok üzüldüğümüz bir afeti, bir felaketi demek daha doğru herhalde yaşadık. Ben öncelikle tabii bütün hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımız var. Onlara Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bir an önce enkazın altında olup da çıkarılmayı bekleyen kişilere bir an önce ulaşılarak onların çıkarılmasını temenni ediyorum. Bölgede görev yapan tüm personel, tüm kamu personeli, sivil toplum kuruluşları, herkes canla başla çalışıyor. Umuyorum ki bu çalışmanın neticesinde daha fazla sayıda insanımızı enkaz altından çıkarabiliriz.
Önceliğimiz şu anda tabii ki vatandaşlarımızın hayatını kurtarmaktır. Tabii hayatını kurtarma yanında bölgede bulunan depremzede olmuş, afetzede olmuş vatandaşlarımıza yardım yapmak da çok önemli. Onun için biz afetin başlangıç anından itibaren bölgeye her türlü desteği il olarak vermeye çalışıyoruz. Ne yapsak azdır elbette. Ne yapsak yitirilen canları geri getiremeyiz ama belki yaraların bir kısmını pansuman edebiliriz, tedavi edebiliriz. Yüreğimizdeki acıyı paylaşmamız, tarif etmemiz elbette çok zor ama oradaki vatandaşlarımızın, depremzedelerimizin yanında olduğumuzu, yüreğimizin onlar için çarptığını bir kez daha ifade etmek istiyorum. Biz depremin başlangıcından itibaren burada AFAD merkezinde bir koordinasyon merkezi oluşturduk. Burada yardımları organize etmeye çalışıyoruz. Şu ana kadar 634 personelimizi deprem bölgesine gönderdik. Yine 74 tane araç ve iş makinasını deprem bölgesinde görev yapmak üzere görevlendirdik. Sağ olsun bütün Karslı vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz çok büyük duyarlılık gösterdiler. Yardımseverliklerini, yüce gönüllülüklerini bir kez daha gösterdiler. Onlara da teşekkür ediyorum. 78 tane tırı dolduracak malzemeyi bütün Kars'ta bulunan vatandaşlarımız, herkes topladı, bize getirdi. Biz de bunları tasnif ederek deprem bölgesine gönderdik. Tabii o bölgedeki ihtiyaç nedir? Ona göre hareket ediyoruz. Oradaki arkadaşlarımızla, çalışan görevlilerle temas halindeyiz, diyalog halindeyiz. Onların bize bildirdiği ihtiyaçlar çerçevesinde ve AFAD Genel Merkezi'nin koordinesinde, bakanlığımızın koordinesinde bize bildirilen ihtiyaçları da karşılamaya çalışıyoruz. Tabii ki gıda, giyecek, yiyecek, ısınma malzemeleri, çadırlar hepsini göndermeye çalışıyoruz ihtiyaç olan. En son 25 tane seyyar WC'yi bölgeye gönderdik. Bunlar da ihtiyaç. Şimdi çadır göndermek için bölgeye çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah çadır da göndermiş olacağız kısa süre içerisinde. Bütün imkanlarımızı zorluyoruz. Ne yapabilirsek en fazlasını yapmaya çalışıyoruz.
Bu arada tabii ilimize gelen bazı depremzede hemşehrilerimiz var. Şu anda 371 kişi şehrimize geldi. Bunlardan 9'u bizim KYK yurtlarında misafir ettiğimiz vatandaşımız. 362 kişi de çeşitli yakınlarının yanında kalan hemşehrimiz, vatandaşımız var. Onların her türlü ihtiyacıyla ilgileniyoruz. Gerek sağlık kontrolleri, gerek günlük ihtiyaçları noktasında her türlü desteği veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Burada ayrıca bir kayıt ve başvuru merkezimiz var. Orada ilimize gelen depremzedelerin kaydını yaparak hem onlara yapılan yardımların daha düzenli olmasına çalışıyoruz, hem de onların tespitini yaparak ilimizdeki depremzede sayısını düzenli bir şekilde kaydını tutmaya çalışıyoruz. Biraz önce dediğim gibi ne yapsak azdır elbette depremzedeler için ama yapabileceğimiz bütün her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Burada tabii Kars halkı bize son derece önemli destek verdi. Gönlünden kopanın ötesine geçti. Her türlü desteği bizlere sundu. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Milletimize, ülkemize geçmiş olsun. Tekrar başsağlığı dileklerimi tekrar etmek istiyorum. Umarım Allah, umarım Rabbimiz bundan daha beter bir afeti ülkemize bir daha göstermez diye düşünüyorum. Bu yaşanılacak en büyük acılardan, en büyük afetlerden birisi. İnşallah bu son olur diye temenni ediyoruz. Ve bundan sonra da afetzedelerimizin yanında olduğumuzu, her türlü ihtiyaçlarını karşılamak için canla başla, her türlü fedakarlıkla gece gündüz demeden çalışacağımızı, gayret edeceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sen ben komşu ülkelerden de Kars'a yakın komşu.